بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Muhterem Diyanet İşleri Başkan Yardımcım, Başsavcım, Sayın Rektör Vekilim, Sayın Vali Yardımcılarım, Sayın İlçe Belediye Başkanlarım, Sayın İlahiyat Fakültesi Dekanım,
Kadar bir zulmün içinde çırpınırken insanlık, hakikati unutmuş gönüllerde alabildiğine karanlık. Bir kandil, bir kurtuluş, bir güneş, kainatı kıvrandıran bir sızı, doğum sancısına eş. Dağlar, taşlar ve yıldızlar, bütün canlılar seni bekler, gel ya Resulallah.
Bizleri yoktan var eden, bizleri eşrefi mahlukat olarak yaratan, bizleri İslam'la müşerref kılan Yüce Rabbimize hamdolsun. Hazreti Adem'den itibaren bütün peygamberler silsilesine ve bizim örneğimiz, önderimiz, alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Selatu selamlar, tahiyyatü ikramlar, her türlü övgüler ona ve onun ehli beytinin, ashabının üzerine olsun. Mevlid-i Nebi haftamız ve programımız hayırlara vesile olsun. Ümmeti Muhammed'in dirilişine, birliğine, beraberliğine, kardeşliğine ve Gazze'nin kurtuluşuna vesile olsun.
Alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan ve güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiş olan Peygamber Efendimizin dünyaya teşriflerinin 1500. yılını bir burada manevi programla idrak ediyoruz. Tabii bu sıradan bir doğum değil. Bu çok kıymetli, çok kutlu bir doğum. Peygamber Efendimiz her alanda insanlığa örnek olmak üzere gönderildi. Yüce Mevlamızın son peygamberi olarak alemlere rahmet ve zulüm içerisindeki dünyaya bir ferahlık olarak geldi. Onun dönemine baktığımızda insanların birbirlerine hiçbir hürmetinin olmadığı, çıkarların çok çok ön planda olduğu, vahşi bir dönemin içerisinde kız çocuklarının duruma göre diri diri gömüldüğü bir dönemde geldiğini ve gerçek anlamda dünyaya bir nizam verdiğini görüyoruz. İşte o asırlar öncesinden gelen bu ses bizim de gönüllerimizde mutlaka yer etmeli, yer ediyor. Bu çerçevede tabii bu sene Aile Yılı, Cumhurbaşkanlığımızın onayıyla Aile Yılı olarak kutlanıyor. Peygamber Efendimizin her alanda olduğu gibi aileyle ilgili de çok kıymetli sözleri var. Şimdi ben bu kadar kıymetli din görevlimiz varken bunlara girmem doğru olmaz ama bir cümleyle söyleyecek olursak diyor ki, sizlerin en hayırlısı diyor, ailesine iyi davranan hayırlı olandır diyor. Buradan da çıkarım yaparak en hayırlınız benim diyor. Yani diyor ki, benim diyor en önemli vasfım aileme, eşime, çocuklarıma, atama, büyüklerime iyi davranmak, onlara hayır söylemek, hayırlı işler yapmak. Bu çerçevede günümüze baktığımızda bu duruşun hepimize örnek olması gerekiyor.
Geldiğimiz çağda aile kavramının maalesef içinin boşalmaya başladığını görüyoruz. Bizim inancımız gereği de, töremiz gereği de aile kurumu devletin de milletin de temel taşıdır. Aile kurumunu yıpratmak için bilinçli bilinçsiz yapılan saldırılara karşı işte biz de peygamber ahlakını inşallah örnek alarak direnç göstermek zorundayız. Çocuklarımıza, genç nesillere örnek olmak zorundayız.
Aile problemlerinin temelinde bir doymayan nefis problemi var. Azgın nefis problemi daha çok maddi konularda, daha çok daha fazlasını isteyen, daha eşyayı putlaştıran bir nefis problemi var. İki, medya problemimiz var. Üç, moda problemimiz var. Bunlardan birkaç cümleyle bahsedeyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bırakmış olduğu mirasta eşya insanın hayatını idame ettirecek kadar gerekli, onun dışında önemsizdir. Ben istesem Allah sağımda ve solumda altından ve gümüşten dağlar yaratırdı ama ben istemiyorum buyurandı Peygamber Aleyhisselam. Kıymetli hanımefendiler, babalar, anneler, çocuklarımız ya bir hafta kala düğüne gelinliğin modelini beğenmediği için, çamaşır makinesinin markasını, halının tipini, perdenin şeklini beğenmediği için evlilikler bozulur mu? Nişanlar bozulur mu? Yüzükler atılır mı? Problem var, bakışımızda problem var. Dünya algımızda problem var. Zannediyoruz ki dünyada ebedi kalacağız. Ne etkisi? Recep İvedik etkisi. Yani medya etkisi. Toplumda bir milyonda bir bile gözükmeyen en ahlaksız problemleri oturtturmuş karşı karşıya. Hanımlardan özellikle çok özür diliyorum. Bir kadın konuşuyor, karşısındaki de resmi kocası. DNA testi yaptırdım, iki çocuğum da senden değilmiş, o olsun diyor. Bu gösterilir mi? Allah'tan korkmaz mısınız siz? Azıcık insafınız, azıcık vicdanınız, azıcık imanınız yok mu? Bu nasıl gösterirsiniz bunu? Bunu nasıl yayınlarsınız? Batılı tasvir saf zihinleri ıdlal eder, bozar saf zihinleri. Gösterdiniz en çok izlenen saatlerde kardeşinin karısıyla kaçan adamın hikayesini bir dizi yaparsınız. Cumhuriyet'in ilk yıllarında kafası karanlık bir takım yazarların, aydınlıktan hoşlanmayan, bodrumlarda yaşayan bir takım adamların yazdıklarını dizi yaparsınız. Defalarca ve defalarca gösterirsiniz. Bu sefer karşımıza ne çıkar? Kaynanasıyla kaçan 21 yaşındaki gençlerin hikayesi çıkmaya başlar.
Buna bir şey demek gerekiyor. Yani buna kalbimizle bir şey demek gerekiyor. Bu toplumun geleceğini tehdit eden bir güvenlik meselesi haline gelmiştir aynı zamanda. Bu vatandaki yaşayışımızı, bağımsızlığımızı tehdit eden bir güvenlik meselesi haline gelmiştir. Din meselesi olması, iman meselesi olması ayrıcadır, önemsiz değil ama onların yanında bizim varlığımızı tehdit eder hale gelmiştir. Buna bir şey demek gerekir. Müminlerin kendi evlerini bu tehlikelere karşı koruyacak tedbirler alması gerekir, almamız gerekir. Bak biz farkında olmadan Şaban vereceğim örneğini onun için verdim. Bizi değiştiriyor. Bizi de hepimiz güldük. Hala İnek Şaban filmlerine gülüyoruz. Ama ben de çocuklarımın ismini Şaban koymadım. Üç oğlumun hiçbir tanesi. Belki de onun etkisiyle koymadım. Bizi değiştiriyor, bizi dönüştürüyor. Buna karşı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rehberliğinde, şimdi bir Müslüman erkek ya da kadın, arz ettim onu bir cümle daha söyleyeyim. En çok huzur bulduğu yer kendi evi olmalıdır. Anne babanın ayetle, nasla tespit edilen haklarını bir tarafta mahfuz tutarak söylüyorum. Bir Müslüman erkek ya da kadının en çok değer verdiği ikinci insan kendi eşi olmalıdır. Kendi eşi olmalıdır. Eşler birbirlerine kıymet vermeli. Selam dilini kullanmalı, hediyeleşmeyi kullanmalı, efendim birbirlerine dua etmeli. Ayet söylüyor ya, اِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَى أَنْفُسِكُمْ. Evlere girdiğiniz zaman kendinize selam verin diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Ev halkına selam verin diyor. Selamla girin diyor. Teşekkür ettiriyor. Sevdiğinizi söyleyin diyor. Bütün psikolojik hastalıkların temelinde değersizlik hissi vardır diyor psikiyatristler. Değersizlik hissi. Kendisini değersiz gören kadın ya da erkek başka şeyler arıyor.
Sayın Valim çekiyoruz.